Eğer göremiyorsan gerçek varlığı, Alevi ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Sana teslim ise sahtekarlığı, dede olsan ne çıkar, hoca olsan ne çıkar? İnsanlar giderken hep ileriye, bizler neden kaldık bu kadar geriye? Gelmedikçe cahillikten beriye, Alevi ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Kemaletim, hidayetim olmazsa, marifet suyundan kabım dolmazsa, benden insanlığa bir hayırlı eser kalmazsa, Alevi olsam ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Gayet inatçıysam gayet zorbacı, gündüz tesbihliysem gece kavgacı, olmadıkça insanlığa faydacı. Aleviysem ne çıkar, Sünni olsam ne çıkar? Seyreden kardeşlerime saygılar sunuyorum.